Sevgili arkadaşlar merhabalar herkese, hoş geldiniz. Bugün sizlerle gene kısa bir gündemi değerlendireceğiz. Zira e, piyasanın tekrardan yeşillendiğini görüyoruz. E, bu yeşillenmelere de zaten çok uzun zamandır hasret kalmıştık arkadaşlar. Güzel biçimde yoluna devam ediyor kripto paralar. Şimdi bugün de sizlere Bitcoin'den başlayarak kısaca bir altcoin'lere değinip videoyu bitirmeyi planlıyorum. Zira Bitcoin'de hareket nasıl gidiyor, e, momentumlar nasıl, hacimler nasıl? Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle haftalık bazda zaten R S I al sinyali vermişti. Ayrıca uyumsuzluklarımız vardı günlük bazlarda, dört saatlik bazlarda. Bunların etkisiyle arkadaşlar yukarı doğru hareketler geldi. Şimdi bizim çok uzun zamandan beri hedef olarak verdiğimiz on bir bin iki yüz on bir bin dört yüz dolar bandı vardı. Oraya doğru hareketler geldi. Ve on bir bin iki yüz dolar bandı arkadaşlar bizim için çok kritikti. Bunu herkes biliyor zaten. Şimdi dostlar buranın üstünde kapanışlar yapıyoruz. E, bu piyasa adına, tüm piyasa adına çok çok olumlu olacaktır. Çok çok piyasayı olumlu etkileyecek bir haber. Yani şu anda günlük bazda bu seviyenin üstüne çıktık. Kapanışlar yapıyoruz. Biraz buralarda kapanışlar yapıp e, kalıcılığımızı gösterip e, yolumuza devam etme ihtimalimiz yüksek. E, tabi bu noktalarda arkadaşlar e, kırılım geldikten sonra tekrardan e, test etmek isteyebilir. O yüzden on bir bin iki yüz dolar bandının şu an destek olarak çalışması lazım. Yani herhangi bir geri çekilme görürsek, geri çekilmeye maruz kalırsak arkadaşlar kesinlikle e, bu noktanın bizde destek olarak çalışması lazım ki e, yönümüzü yukarıya doğru kaybetmeden devam edelim. O yüzden e, bu bilgi de arkadaşlar aklımızda bulunsun. Burası destek olarak çalışırsa sevgili dostlar gideceğimiz nokta direkt on bir bin dokuz yüz dolar bandı olacaktır. Hatta şöyle göstereyim sizlere. on bir bin dokuz yüz dolar bandıyla arkadaşlar bakın şu bölgede e, en yüksek kapanışın olduğu yer. Neresi burası? on bir bin üç yüz dolar bandı. E, bu noktaya doğru hareketler gelecektir. Bir sonraki direnç noktamız burası olacak arkadaşlar. on bir bin dokuz yüz dolar bandı ile e, on iki bin üç yüz dolar bandı. E, bunu da e, not edebilirsiniz. E, buranın üstünde kapanışlarda zaten e, piyasada arkadaşlar uzaya doğru hareketler başlar diye düşünüyorum. E, dediğim gibi şu anda izleyeceğimiz noktalar bunlar. Ayrıyeten e, şöyle saatlik bazlarda da Bitcoin'e baktığımız zaman e, bakın dört saatlik bazda arkadaşlar flama oluşumları var. Yani şu anda tekrardan en üst noktaya dayanmış durumda. Ve R S I'ye baktığım zaman da arkadaşlar bakın aşırı alım bölgesine geçmiş, geri çekiliyor ve kendisine yetmiş bini, yetmiş seviyesini destek yapıp tekrardan yönünü yukarıya çevirmiş. Bu e, piyasada aslında şunu gösteriyor. Hala hacimler çok yüksek, momentum çok yüksek. E, bir geri çekilme veya bir güçsüzleşmeye dair bir e, izlenim olmadığını gösteriyor bize. O yüzden böyle devam ettiği sürece arkadaşlar on bir bin dokuz yüz dolar bandına doğru hareketler e, bence ihtimali yüksek. Geri çekilmelerde de dediğim gibi izlenmesi gereken en büyük nokta, en önemli nokta on bir bin iki yüz doların da destek olarak çalışması.
Çünkü bu noktanın altında bir kapanış olursa, on bir bin iki yüz doların altında bir kapanış olursa arkadaşlar tekrardan bulutun içine gireceğiz biz. E, bulutun içinde bildiğiniz gibi e, belirsiz nokta, yani yön tayininde bulunamıyoruz bulutun içinde olduğumuz zaman. E, bu noktaların takip edilmesinin önemli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi saatlik bazlarda, dört saatlik bazda özellikle e, flama oluşumları var ve şu anda herhangi bir e, özellikle şuradaki dört saatlik bazdaki R S I'ye baktığım zaman momentumda bir kayıp olmadığını, herhangi bir uyumsuzluk vesaire falan olmadığını görüyorum arkadaşlar. Zaten buradaki flamaya da baktığımız zaman gönder miktarını kabaca koyarsanız bakın şurada bu mumun dip noktası on bir bin dolar, üst noktası arkadaşlar on bir bin dört yüz dolar. E zaten bu flama kırıldığı zaman bildiğiniz gibi gönder miktarı kadar yükseliş geldiği için direkt günlük bazdaki o bir sonraki direnç noktasına gidecek. Burası da size videonun başında söylediğim on bir bin dokuz yüz dolar bandı oluyor. Şu an için arkadaşlar Bitcoin'de gördüklerim bu şekilde. Şimdi burada arkadaşlar bir de Ethereum'u inceleyelim. Şimdi Ethereum'un günlük bazdaki e, grafiğine baktığımız zaman gelen hareket bakın bulutun alt noktasına takılmış. E, burada arkadaşlar Ethereum için de e, hedef noktası e, bakın burada bulutun üst noktası neresi oluyor? dört yüz dolar bandı. E, hedef noktası burası olacaktır. E, Bitcoin on bir bin dokuz yüze gittiği zaman. E, zaten e, Bitcoin arkadaşlar bildiğiniz gibi bu hareketleri yaptıktan sonra e, yataya bağlıyor. Yataya bağladıktan sonra altcoin'lerde bir miktar daha yukarıya doğru hareketler görüyoruz. Yani Ethereum da Bitcoin hareketini tamamladığı zaman mutlaka mutlaka arkadaşlar bu açığı kapatacaktır. Şu an biraz geriden geliyor olarak görülebilir. Daha bulutun alt noktasındayız günlük bazda. Bitcoin bulutun üstüne çıktı. Ethereum'da dediğim gibi dört yüz dolardan sonra bulutun üstünde olmuş olacağız. O saatten sonra gelen hareketler ekstra hacimli, ekstra, ekstra yukarıya doğru uzun mumlar olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Zaten bunlar çok klasik hareketler. Dediğim gibi şu anda Bitcoin'in yapacağı hareketler çok daha önemli benim gözümde tüm e, piyasa için. Ayrıyeten e, Litecoin'de bakın güzel hareketler var. Zaten Litecoin arkadaşlar ben size uzun zamandan beri söylüyordum. Bakın bu coin e, geriden geliyor. Haftalık bazlı grafiği çok çok aşağıda. Yani çok çok dip noktalarda diye e, belirtiyordum arkadaşlar. Yavaştan bakın bu açı e, küçük de olsa kapatmaya başladı. Haftalık bazda Litecoin'in grafiğine baktığımız zaman dediğim gibi çok çok diplerde olduğunu görüyoruz. E, ayrıca günlük bazda da arkadaşlar zaten e, şeydeki X T Z'deki gibi benzer bir oluşum vardı. Uyumsuzlukların etkisiyle yukarı doğru hareket geldi. Ve bakın ilk noktası bulutun altına doğru ulaşmak üzere. Yani ilk etapta hareketini tamamlamak üzere Litecoin. E, buralarda bir dirençle karşılaşabilir. Bulutun alt noktasında. Buralarda bir dirençle karşılaşıp arkadaşlar e, bir ufak bir geri çekilme, ardından iki, ikinci denemesinde e, bulutun üstüne doğru hareketler yapacaktır. Bulutun üst noktasına da şu anda baktığım zaman e, kabaca elli beş elli altı dolar bandı olarak görüyorum. Ama dediğim gibi şu anda e, hareketini tamamlamak üzere e, bir direnç noktasına gelmek üzere olduğunu görüyoruz arkadaşlar.
E, Bitcoin yüzde birler civarında hareket yaparken Litecoin şu anda neredeyse yüzde beşler civarında bir hareket yapmış. İşte tam olarak e, bu hareketi, bu benzer hareketi X T Z'den de bekliyorum. Zaten e, söylemiştim sizlere arkadaşlar. Muhtemelen benzer oluşum e, burada bu coin'de de gelecek. Kabaca şöyle temizleyelim bir. Baktığımız zaman bakın günlük bazda uyumsuzluklar var. E, şu anda burada ikili dibe benzer oluşumlar var bakın arkadaşlar. Burada birinci dibi yapıyor, yükseliyor, ikinci dip sonra e, tekrardan yükseliyor ve direnç noktasında. E, baktığımız zaman tam olarak e, buranın kırılmasıyla birlikte zaten e, yukarıya doğru şuradaki derinliği aldığımız zaman arkadaşlar e, bir sonraki direnç noktası neresi? Bakın daha önce buralarda destek olarak çalışan yer. E, ayrıyeten bulutun alt noktasına tekabül ediyor zaten. Kabaca baktığımız zaman da iki nokta elli dört dolar bandını e, göstermekte. Buraya doğru hareketler gelmesinin açıkçası e, muhtemel olduğunu düşünüyorum X T Z'de de. dört saatlik bazına baktığımız zaman da bakın burada e, bulutun üstüne atıyor kendisini ve geri çekilmelerde bulutun üst noktası da destek olarak çalışmış durumda. E, açıkçası e, fena durmadığını görüyoruz dört saatlik bazlı grafiklerinde de. E, saatlik bazlarda bir saatlik bazda uyumsuzluklar olabilir arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman bakın bu noktalarda uyumsuzluklar oluşmuş. Bunların etkisiyle e, buluta kadar bir geri çekilme gerçekleşmiş ve buluta değdiği yerlerde bakın alıcıyla karşılaşıyor. Yani bir saatlik bazdaki uyumsuzlukları çok fazla kafaya takmıyoruz. Çok kısa vadeli e, oyuncular değilseniz e, günlük bazlı grafiğine baktığımız zaman dediğim gibi e, iki nokta yirmi dört dolar bandı. E, özellikle kırıldığı zaman dediğim gibi iki nokta elli dört e, dolar bandına doğru hareketler gelecektir X T Z'de de. Şimdi sevgili dostlar kısaca da bir e, şu anda X R P'ye de değinmek istiyorum. X R P ile alakalı da çünkü yorumlarda e, isteyenler olduğunu görüyorum. Şimdi X R P'nin de e, baktığımız zaman günlük bazda benzer oluşumlar var. E, ve şu anda bulutun alt noktasına gelmiş durumda. Bulutun altına dayanmış şu anda bir direnç noktasında diyebiliriz. Yani genel olarak e, altcoin'lerde e, ve Bitcoin'de arkadaşlar bu uyumsuzluklar ilk hedef noktasına ulaşmış. Şu anda bir direnç noktasındalar aslında. Direnç noktasına gelmiş bulunuyorlar. Yani hareket e, ilk uyumsuzluklar söyle, uyumsuzluklar diyeyim, e, ilk e, etabını tamamlamış. İlk hedef noktalarına ulaşmışlar. Buralar bir direnç noktaları, e, bulutun alt noktasında olduğunu görüyoruz. Aynı Ethereum'da olduğu gibi arkadaşlar. E, buralarda ufak bir geri çekilme görülebilir ama sonraki denemesinde e, kendisini bulutun içine aldıktan sonra arkadaşlar yukarıya doğru bakın burada bulutun üst noktasına baktığımız zaman yirmi yedi buçuk centler olduğunu görüyoruz. E, buraya doğru hareketler yapacaktır bu da. Tabii X R P biraz daha e, fazla e, değişik bir coin arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim sizlere. E, bu coin'i bir anda patlatıyorlar. Genelde çünkü bu iki bin on yedide de böyle oldu. Genelde geriden geliyor. Patladığı zaman da bir anda patlıyor yani böyle geri çekilmeden aralıksız, nefessiz e, yükseldiğini görüyoruz. Şimdi haftalık bazda da e, bu coin'de arkadaşlar en önemli nokta bakın burada bulutun üst noktası neresi? otuz bir centler. otuz bir centlerin üstünde kapanışlarda X R P'nin momentumu artacağını düşünüyorum ben açıkçası.
Tabii şu anda otuz bir sente daha var. E, baktığımız zaman daha günlük bazda bile bulutun üstüne çıkamamış. Ama arkadaşlar asıl kritik noktanın haftalık bazda bakın burada otuz bir sentler olduğunu görmekteyiz. E, zira buranın üstünde kapanışlar yaparsa bu coin dediğim gibi yukarıya doğru, e, gelen mumlarının hacimleri ekstra büyüyecektir. Ve bunu daha önce de size belirtmiştim. X R P arkadaşlar, e, böyle durup durup bir anda patlayan bir coin. Bakın burada iki bin on yedideki boğa piyasasını hatırlayanlar vardır. E, bakın buralara da baktığınız zaman şu bölgeyi görüyorsunuz. Çok uzun süre bir yatay seyir. Yatay yaptı yaptı arkadaşlar. Sonra bakın bir patlıyor, e, bu noktalarda. Arda arda üç hafta nefessiz yükseldi. Yani burada resmen bakın şurada bir dik, e, dik açı var yani baktığınız zaman. Hakeza, e, şurayı hatırlayanlar vardır. Yani yükselmeye başladığı zaman, e, bu coin'i böyle ağzınız açık izliyorsunuz. Ama, e, yükselmeye başlayana kadar da sürüm sürüm süründürüyor. Yani şuradaki iki bin on yedideki boğa piyasasını hatırlayanlar varsa, e, ne demek istediğimi anlayacaklardır. Bakın Bitcoin'e baktığımız zaman böyle kademe kademe bir yükselme görüyorsunuz. Yükseliyor, geri çekiliyor, yükseliyor, geri çekiliyor, yükseliyor, geri çekiliyor. Ama X R P'de dediğim gibi böyle bir şey yok. Ethereum'a baktığınız zaman, e, benzer şeyler. E, ama arkadaşlar X R P'nin grafiğini açıyorum bakın sizlere. X R P'de böyle bir şey yok. Yatay bir seyir, e, süründürüyor gene burada insanları, sonra bir patlıyor. Uçuyor gidiyor yani. O yüzden X R P yatırımcısıysanız, e, genelde geriden geliyor ama, e, sabırlı olmak gerekiyor arkadaşlar bu coin'de. Ama tabii zaten tüm paranızı bir coin'e basmayın hiçbir zaman. E, mutlaka mutlaka arkadaşlar paranızı bölüştürmenizi ben öneriyorum. E, şu an için X R P adına da gördüklerim bu şekilde. E, Bitcoin adına zaten önemli noktaları belirttim. Neler takip edilmesi gerektiğini söyledim arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.